Hello! Herkese iyi bayramlar ve günaydınlar diyorum. Bugün pazartesi ve biz pazartesiye çok yoğun başladık yine. Benim geçen hafta dişim kırıldı, ön dişim. Onun için dişçiye gittik. Şimdi tekrar saat şu anda 9.30, 11'de tekrar gideceğiz. Bir oraya dolgu yapılacak. Onun dışında başka şeyler de olacak ama bugün değil. O yüzden ben de böyle kısacık bir video çekeyim. Günlük bir vlog olsun istedim. Şimdi saat 11'e kadar zamanımız olduğu için bir üsse gidelim dedik. Nick de burada. İşten kaytardı. Üsse gidip bir şeyler yiyeceğiz. O sırada size üssü de gösteririm. Sonra da işte artık bakalım başımıza neler gelecek bu videoda. Burası Airman's Attic dedikleri bir yer. Böyle insanlar kullanılmayan eşyalarını getiriyorlar, burada bırakıyorlar. İsterlerse askerler, tabii belli bir rütbenin altındakiler, biz giremiyoruz. Gelip bazı işte ürünleri, yani her türlü ürün var. Mutfak eşyasından tutun dekorasyona kadar, kıyafetlere, üniformalara, onların hepsini ücretsiz alabiliyorlar. Ama çok fazla da çekemedim çünkü yasak. <laughs> Keşke içeriği daha fazla çekebilseydim ama maalesef yapamadım. Yasak çünkü. Biraz böyle insanların olmadığı yerlerde çekmeye çalıştım. Şimdi birazdan biz dişçiye döneceğimiz için ilk bilgisayarını aldı. Böyle bir şey. Aa, gidelim bir şeyler yiyelim. Ben çok acıktım. Normal şartlarda <laughs> bu kadar fazla acıkmıyorum ve şeyi fark ettim. Videolarda sürekli acıktım demişim. <laughs> Daha önceki videolarda da böyle. Şimdi de şu an fark ettim bunu yaptığımı. Ama gerçekten ben ne zaman dışarı çıksam, ne zaman insan içine çıksam <laughs> acıkıyorum. Çok ilginç bir bünyem var ama aman yiyelim ya, ne olacak? Şimdi BX'e geldik. Burada hem commissary var, market bildiğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, hem de içeride kocaman bir mağazası var. Teknoloji ürünlerinden tutun kıyafetlere kadar her şeyin olduğu. Yani işte güzellik bakımları, makyaj malzemeleri, her şey var. Oraya girebilirsem eğer zamanımız olursa göstermeyi istiyorum. Ama ondan önce acilen yemek yemeliyiz. Çünkü son bir saatimiz kaldı.
Good, how are you?
Nick kızarmış pirinç pilavı ve orange chicken aldı. Ben de noodles ve brokoli ve beef aldım. Bir de orange chicken'ı denemek istedim. Şöyle bir de fortune cookie'miz var. Soy soslarımız. Burası Mountain Dew. Şu da kola. Afiyet olsun.
Thank you, baby.
Ve BX'e geldik. Şöyle hızlıca göstereyim. Çok zamanımız yok çünkü. Böyle ne ararsanız var. Burada mesela anneler günü geliyor diye çiçekler, hediyelikler hazırlanmış. Şurada şampanyalar ve çikolatalar. Ama ben sizi en sevdiğim kısma götüreceğim. Gelin. İşte benim favori section'ım. Şunun güzelliğine bakın. 206'ymış. Beyazı da var. Bunlar yeni gelmiş modeller. Şu yeşil de çok beğendim.
Where'd the one pink bag go?
This one?
No, it looked like
<clears throat> Something like this, maybe? Nick bana çanta beğenmişti de bulamıyor şimdi. Böyle miydi? Aa, böyle.
that. That was their last one.
Ha, 298'miş. Güzel.
Or do you want Coach?
Oh, we have Coach too.
We have Coach, but that's Michael Kors.
Aa, Michael Kors'u da buraya koymuşlar. İşte bu Nick'in bana beğendiği çanta. Alsın mı? Alsın diyenler yorumlara yazsın. Coach'lar da var burada. Çok fazla beğenemedim Coach'ları. Burada cüzdanlar var. Aynı şekilde burada biraz daha model var. Çok çeşitli de değil gibi sanki. Aa bak bu güzelmiş işte. Bunu alırdım. Ne kadarsın sen? Hadi bakalım ne kadar. Ellerim bu arada buz tuttu. Gerçekten ben inanılmaz üşüyorum. Bu Amerikalılar morgda yaşıyor gibi. 368. 360 mı? Ne 8'i? 60'mış. 360. Şurada da birazcık var. Ama bunları beğenmedim. Bunlar da Bremen mızıkacıları <laughs> gibi bir marka. Hiç duymamıştım ama çok ilginç şeyleri var, dizaynları. Burası da Nine West section'ı. Ama yani çantaları falan o kadar kaliteli değil gibi. Bilemiyorum. Kullanmadım. Şu çok tatlıymış bak. Bu çok şirinmiş. Ne kadarsın? 286. Güzel. Guess bölümüne geldik. Böyle. Bunlar da çok hoş modeller. Yeniler gelmiş. Geçenlerde yoktu bunlar.
Şimdi ikinci en sevdiğim bölüme doğru ilerliyoruz. Tabii ki yine ayakkabılar. Bakalım bakalım ne varmış. Sandaletler çıkmış yeni. Terlikler parmak arası. Başka şurada sporlar var. Burada da aglar var. Bunlar da çok hoş ama yaz geliyor. Burada da spor Michael Kors'lar var. Şu tam benim istediğim gibi böyle gizli topuk olunca çok beğeniyorum. Fiyatına da bakacağım ama elim dondu. Aşkım, can you hold this for a second? Hey. Okay, whatever. Sizin için donmuş, uyuşmuş parmaklarımla fiyat falan aramaya çalışıyorum. 109. Bu 109'muş. Şuna bakalım. Bu arkadaşımız ne yazıyor? 69. Evet. Şu arkadaşımız. Bu da 69'muş. Güzel. Şu da benimkinin biraz farklı olanı. Aa, bu da 69 kız. Çok ucuz. Aa, ne oldu bunlara? Bunlar da hoş. Şu beyazı beğendim. Aa, bu da çok şirin. Gel bakayım sen böyle. Değil mi? Çok tatlı değil mi bu? Beğendim. 109. Aşkım.
Hmm.
Bak.
I see them. Banned them.
<laughs> Sen de mi beğendin? <laughs> Beğenmiş. Neyse tamam, çok da oyalanmadan gidelim yoksa geç kalacağız. Derken daha da diplere diplere gidiyorum. Ay şunun güzelliği peki. Keşke biraz uzun olsaydı ama sana da bakacağım. Sana da bakacağım ne kadarsın. 69. Aa! Aşkım, it's only 69.
Yeah, because they're ugly.
It's Allah Allah, ugly değil.
Where are you gonna go play in puddles?
Ne?
Are you gonna walk in mud?
Evet.
All right.
Ugly değil. <laughs> Hadi çıkalım ya, tamam. Dondum zaten. Ben dişçiye geldim. Şimdi ben içeride bu işimi hallederken sizi de 2 gün önce çektiğim kutu açılışı videosuna davet etmek istiyorum. Burası mıydı? Burasıydı. Çünkü ufak bir life update, ufak bir gelişme gibi bir şey oldu. İşimiz bitsin, konuşuruz.
Ben bir süredir bu gördüğünüz boş odaya koltuk takımı arıyorum. Hatta birlikte 6 tane <laughs> mağaza gezdik. Artık ülkede mobilyacı kalmadı. Fakat böyle bir tane içime sinen, hoş, ne bileyim, rahat, yani her şeyiyle budur diyebileceğim bir takım bulamamıştım. Öyle olunca internete bakmaya karar verdim. Normal şartlarda yapmam yani, gidip yerinde görüp kalite kontrol yapmadan almam hiçbir şey ama yaptım, aldım. Şimdi takım olarak almadım bu arada. Onu da şu sebepten dolayı koltuğun boyutlarını yani yerinde görmeden anlayamıyorsunuz açıkçası. Öyle olunca önce dedim sadece üçlüsünü alayım. Daha sonra artık bir tane daha mı üçlü alırız, ikili mi alırız, tekli mi alırız? Onlara o zaman karar vereceğiz. Şimdi kutuyu açmaya gidiyoruz.
Şuna bakar mısınız? Ben yaptım, bitirdim hepsini, şaka gibi. Bizim bu erkeklere ihtiyacımız yok. Hiç yok. Bir tek vida sıkıştırmak için yardım istedim. Bir de bu kollarını koltuğun arka tarafına böyle kanca gibi şeyler var. Onlara geçirmek gerekiyor ve 4 tane var. Hepsini aynı anda geçirmek gerekiyor. Bir de onun için yardım istedim. Hepsi benim eserim. Benim şaheserim. <laughs> Şimdi hemen yakından gösteriyorum. Evet, koltuğu bitirdim. Şöyle göstereyim yakından. Rengi sanki böyle beklediğimden birazcık daha koyu. Biraz sütlü kahveye kaçıyor ama onun dışında her şeyine bayıldım ve çok yumuşak, çok rahat. Efendime söyleyeyim, bilmiyorum ya, çok hoşuma gitti genel olarak modeli de ya böyle biraz modern tarzı olması, gold detayları bayağı bayıldım. O yüzden memnunum. Evet. Memnun olduğum bir online alışveriş oldu. Bu arada şu aynayı bana Nick doğum günümde almıştı. Fakat ben onu boy aynası olarak kullanmak yerine buraya astım. Çünkü böyle odayı daha geniş, ne bileyim farklı gösteriyor. Bir de daha önce böyle boy aynasını duvara asanı görmedim. Sadece bende bunu bulabilirsiniz. <laughs> Bunun ikincisini de hemen şu duvara alacağım. Aynasını burası da böyle. Aslında odada bayağı da yer kaldı. Şöyle gösterebilirsem. Yani bir tane daha üçlü muhtemelen sığar. Ama karar veremiyorum. Bir tane daha üçlü mü alayım yoksa iki tane tekli mi alayım? Eğer beğendiyseniz yorumlarda bana bunu belirtirseniz çok memnun olurum. Bu işi de bitirdik.
Evet. Güzelim koltuğuma çiş yapmış Frank. Allah seni ne diyeyim ne olasın Frank. Frank! Bu ne? Sen benim koltuğuma çiş mi yaptın? Ha? Çok ayıp. Yapılır mı? Bu ne? Gel buraya gel. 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 Babaya, hayır. Hayır. Babaya sığınamazsın.
You're in trouble.
You peed on mommy's couch? You peed in my couch. Aa!
Walk towards it.
Sen kötü köpek misin?
Walk towards it. Now that he's all jumping on you.
Sen kötü köpek misin sen? Sen kötü bir çocuk musun? Aa!
Walk to the pee.
Gel buraya gel. Gel bakacağız gel. Come here. Come here. Bu ne? Bu ne? Come here. Come on. Come here. Frank. Come on. <laughs> Baba seni kurtaramaz. Come here Frank. Funky. Here, come on. Biz Şubat'ta taşındığımız için ben bu çiçeklerin böyle açacağını fark etmemiştim. Bilmiyordum gül olduklarını. Ve şunun güzelliğine bakın. Kuruyup dökülmeden göstermek istedim. Şöyle yaklaşalım. Sarılı beyazlı çok tatlılar. Bir de arkada var. Şimdi hemen onları da göstereceğim size. Henüz işimiz bitmedi ama biz burada birazcık çalışmalar yaptık. Az sonra söyleyeceğim. Bu gülüm turuncuydu. Şimdi pes pembe olmuş. Cennet Mahallesi pembesi ama çok tatlı görünüyor. Bu da aynı şekilde neon bir böyle pembeli turunculu. Çok tatlılar. Burayı da burada sarmaşıklarımız vardı bizim hep böyle. Onların hepsini kesip kesip buraya fire pit yaptık. Bunları biz kendimiz yaptık bu arada. Bricklerin hepsini, ne denir, taş işte, taşların hepsini kendimiz aldık. Üst üste koyduk. İçinde bunları yakıyoruz. Bunlar yanmayanlar henüz. Onun dışında bir de bakın Ezgi ablanız neler yaptı. <laughs> Hayatımda ilk kez biber falan ektim şuraya. Bunlar mesela şu sarı dolmalık biber, <laughs> şu kırmızı, burada da yeşiller var, burada da köy biberim var, şurada görebilirsiniz. Burası da, ay kuruyacaklar, ben bunları sulayayım ama patlıcanlarım. Burada da maydanoz ve nanem var. Ve şurada da, burayı story'de gösterdim. Ay ben unutmuşum. <laughs> Unutmuşum bunları da sulamayı ama burada da böyle petunyalarım var, ektim. Ama ölmüşler, keşke göstermeseydim. <laughs> Aman canım sağ olsun, ilk kez yapıyorum. Bunlar da açmış. Bunların ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama hoş duruyorlar.
Şimdi artık ben videoyu biraz daha aslında bir şeyler yapmak istiyordum bugün ama şu an kapatmak zorundayım. Çünkü saat 3 gibi, şu an saat gerçi 12.30 ama hazırlanacağım. 3 gibi bir toplantı, ya toplantı değil de bir görüşmem var. Eğer her şey güzel giderse ileride bilmiyorum, size güzel bir haberim olabilir. İçeriklerde de değişiklikler olabilir. Böyle. Bu arada dişim bitti. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Onu da haber vereyim istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Yoruldum ya. Yürüyüp konuşmak zor oluyor. Hadi öptüm.